Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi öğrencileri bize sürekli şunu soruyorlardı. Hocam yıl sonunda yaz okulu açılır mı diye soruyorlardı. Bu konuyla ilgili açıklama geldi arkadaşlar. Yaz okulu açılacak. Eğitim yılı sonunda yaz okulu açılacak. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Dekan Yardımcısının açıklamasına göre yaz okulu açılma kararı alınmış. Eğitim yılı sonunda yaz okulu açılacak. Tabii tarihleri henüz belli değil. Şu an yaz okulu açılmasıyla ilgili karar alınmış ama tarihler henüz belli değil. Tarihlerle ilgili açıklamalar geldiğinde de arkadaşlar sizlerle paylaşıyor olacağız. Yaz okulu kararı alınmasıyla birlikte arkadaşlar bütünleme sınav tarihinizde de değişiklik olacak. Bahar dönemi bütünleme sınav tarihinizde de değişiklik olacak. Bu konuyla ilgili açıklamayı da ekranda görüyorsunuz. Bahar dönemi bütünleme sınav tarihiniz muhtemelen 1-2 hafta kadar erkene alınacak. Yani Temmuz ayının başına alınacak. 27-28 Temmuz'da yapılacaktı. Yaz okulu açılacağı için 1-2 hafta kadar erkene alınacak. Muhtemelen Temmuz ayının ilk haftası veya ikinci haftası yapılır. Bütünleme sınavınız bir hafta veya iki hafta erkene alınacak. Çünkü daha sonra yaz okulu kayıtları vesaire olacak. Yaz okuluna hazırlık süreci olacak. Yaz okulunun tarihi ne zaman olur? Yaz okulu da arkadaşlar Ağustos ayı içerisinde olacaktır. Geçen sene mezuniyet 3 ders sınavıyla aynı tarihte yapılmıştı yaz okulu. Yine buna benzer olacaktır. Muhtemelen Ağustos ayının ortalarında veya buradaki görünen 24 Ağustos'ta yapılacağı görünüyor 3 ders sınavı. Yaz okulu da yine 24 Ağustos civarı yapılır veya ikisini de biraz erkene de çekebilirler. Bir hafta kadar erkene de çekebilirler. Hem mezuniyet 3 ders sınavını hem de yaz okulunu Ağustos ayının mesela 15'i civarına da çekebilirler. Geçen sene olduğu gibi yine yaz okuluyla 3 ders sınavı, mezuniyet 3 ders sınavı aynı tarihte yapılacaktır. Ayrı ayrı sınav yapmaktansa ikisini tek seferde yapıyorlar. Zaten yaz okuluna giren 3 ders sınavına giremiyor, 3 ders sınavına giren de yaz okuluna giremiyor. Bu iki sınavı muhtemelen yine aynı yapacaklardır. Aynı tarihte yapacaklardır. Ağustos ayının ortalarına doğru yapılır bu sınavlar. Yaz okuluyla 3 ders sınavı. Bahar dönemi bütünleme sınavınız da Temmuz ayının başına doğru alınacaktır. En az 1-2 hafta erkene çekilecektir. 27-28 Temmuz'dan 1-2 hafta erkene çekilecektir. 1-2 Haziran'da final sınavınız olacağı için bütünleme sınavınız bir ay sonra yapılabilir. Yani Temmuz ayının başında yapılabilir. Temmuz'un ilk haftası muhtemelen yapılacaktır veya ikinci haftası yapılacaktır. Temmuz'un ilk haftası hangi güne denk geliyor? Temmuz'un 6'sıyla 7'sine denk geliyor ilk hafta sonu. Temmuz'un 6'sında 7'sinde veya 13'ünde 14'ünde, 13-14'ü daha müsait gibi.
13'ü 14'ü gibi muhtemelen bütünleme sınavınız yapılacaktır. Bu konularda açıklamalar gelecek arkadaşlar. Atatürk Üniversitesi'nin resmi sitelerinden açıklamalar gelecek. Yaz okulunun net tarihi ve de bütünleme sınavınızın net tarihi ilerleyen süreçte açıklanacak. Muhtemelen final sınavından sonra açıklanacaktır. Önümüzdeki hafta sonu final sınavınız var çünkü. Tarihler netleştiğinde sizlerle paylaşıyor olacağız. Hesaplarımızı takipte kalın. Şimdi yaz okuluna kimler girecek? Yaz okuluna girmek zorunda mısınız? Yaz okuluna girmek zorunda değilseniz isterseniz katılmayabilirsiniz. Yaz okulu ücretli olduğu için isterseniz katılmayabilirsiniz. Dönemlik ücretiniz neyse arkadaşlar, sizin dönemlik ücretiniz 1450 TL civarı. Yaz okulunun ücreti de muhtemelen 1400-1500 TL civarı olacaktır. Yaz okulu ücretli olduğu için isterseniz katılmayabilirsiniz. Kalan derslerinizi yaz okulunda alabiliyorsunuz. Yıl içerisinde kalan dersleriniz varsa 5 taneye kadar yıl içerisinde kalan derslerinizden alabilirsiniz. Veya üstten ders de alabilirsiniz. Bir üst sınıftan ders alabiliyorsunuz. Toplamda 5 taneye kadar üst sınıftan da ders alabiliyorsunuz. Mesela diyelim güz döneminden ve bahar döneminden yıl içerisinde 3 tane dersiniz kaldı. Bu 3 tane dersi aldıktan sonra 2 tane de üstten ders alabilirsiniz. Üstten bahardan da alabilirsiniz, güzden de alabilirsiniz. Fark etmiyor. Bir üst sınıfın güz döneminden veya bahar döneminden alabiliyorsunuz. Atatürk Üniversitesi'nde sadece yaz okulunda üstten ders alabiliyorsunuz. Normal dönemlerde alamıyorsunuz. Hiçbir dersten kalmadıysanız 5 tane üstten ders alabilirsiniz. 5 dersin hepsini de üstten de alabilirsiniz. Yaz okulunda bir üst sınıftan alıyorsunuz. Diyelim ki bu sene 1. sınıftasınız. İkinci sınıfın güz döneminden veya bahardan veya ikisinden karışık da alabilirsiniz. Toplamda 5 tane ders alabiliyorsunuz üst sınıftan. Lisans okuyorsunuz diyelim, 2. sınıftasınız. 3. sınıftan alabilirsiniz. 3. sınıftaysanız 4. sınıftan alabilirsiniz. Yaz okulunda toplamda 5 tane ders alabiliyorsunuz. Yaz okulu ücretli olduğu için veya yaz okulu tarihinde müsait olmadığınız için girmeyebilirsiniz. Girmek zorunda değilsiniz yani. Kalan dersleriniz o zaman ne olur? Diyelim ki 1. sınıfta 3 tane dersiniz kaldı. Güzden 2 kaldı. Bahardan da 1 kaldı. Kalan derslerinizi yaz okulunda alabiliyorsunuz. Yaz okuluna girmezseniz üst sınıfa geçince alırsınız. Kalan derslerinizi de üst sınıfa geçince alttan kalan ders olarak alırsınız. Yaz okuluna girerseniz yaz okulunda alırsınız. Girmezseniz de bu şekilde de olur. Yaz okulundan da kısaca bahsetmiş olduk. Yine ilerleyen süreçlerde yine bahsederiz. Duyurular geldikçe, kayıt tarihleri yaklaştıkça bu konulardan tekrardan bahsederiz. Tarihler netleşince arkadaşlar yine sizlerle paylaşıyor olacağız. Hesaplarımızı takipte kalın. Hem yaz okuluyla ilgili hem de bütünleme sınavıyla ilgili açıklamalar geldikçe sizlerle paylaşıyor olacağız. Hafta sonu yapılacak olan final sınavında da şimdiden başarılar dileriz. Görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.